Arkadaşlar ben Doruk, bu da babam Serdar. Şimdi size baba oğul kapışması yapacağız. Önümüzde 15 tane
Karton.
karton bardaklar var. Bunları kule yapacağız. Her oyunda yenen baba oğul kapışmasını da yenecek. Hadi başlayalım.
Ama nasıl bir kule yapacağımızı anlat da ondan sonra başlayalım.
Böyle yapacağız.
Nasıl? Bu kuleleri üst üste altta 5 sıra 4, 3, 2, 1 şeklinde sıralayacağız. Sıraladıktan sonra eğer birinciyi Doruk kazanırsa ben kulağıma mandal takacağım.
Kim? Babam kazanırsa ben kaybedersem benim kulağıma mandal takacak.
Aynen şu şekilde gösterelim. Bir saniye babacığım, bir saniye. Bu şekilde.
<laughs>
Aynen bu şekilde takacağız. Bu şekilde oyunu sonlandıracağız.
Evet.
Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen birinci yarışmamıza başlıyoruz.
Başlıyoruz. Evet. Başlıyoruz.
Doruk başladığında başlayacağız. Bakalım kim birinci olacak. Hadi bakalım. Ne? Doruk başla dediğinde başlayacağız.
Hı. Hadi.
Doruk başla dediğinde başlayacağız.
Doruk başla mı?
Sen başla dedik, de ki başlayalım.
Hadi başlayalım. Başla. <laughs> Ben çok haklıyım valla. <laughs> Galiba ben kulağıma mandalıydım.
6-4 oldu, farkında değil.
Ne 6 4 mü?
Alt say bakayım kaç tane var?
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Doruk'cum bir de bardaklar ikişerli ikişerli kalmış. Alttaki bardaklara bak, ikişerli ikişerli, onları al.
Ya.
Bitti. Hayır. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi babalar ilk seti kazandı. O zaman şimdi cezamızı verelim. Geleceğim, gel. Fazla acımayacak. Uzat kulağını. Uzat kulağını. Dur dur dur. Dur. Heh, tamam şuraya. Dur, hayır bırak bir dakika dursun. Bir dakika ama kaybettin. Biz bardakları topluyoruz. Biraz sonra gene başlayacağız. Ne? Dursun orada. Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, birinci oyundan sonra sıra geldi ikinci oyuna.
Evet.
Doruk'un mandalını buraya astık ki birinci oyunda kaybetti belli olsun diye. İkinci oyunda bakalım burayı neresine takacağız. Yine takacağız sana. Hadi sen başla dediğinde başlayalım.
Başla.
Yavaş.
Allah.
Yaklaştır bardakları. Sakin olan babalar kazanıyor genelde.
A, U.
Dur ben takarım. Ben takarım babacığım. Hiç önemli değil. Hangi kulağını istersin yavrum? <laughs> Hangi kulağını takalım? Bu kulağın biraz kızar. Dur. Bozma. Ben yapayım. Gel şu kulağına takalım babişim. Dur baba çek. <laughs> Gel baba gel. Evet. Bu mandalla birlikte babalar 2-0 öne geçti. Doruk hazır olduğunda 3. oyuna geçeceğiz. Ne oldu? Çıkarma canım. Gel gel gel, kaybettin gel. Çek. Çek babam. Oh tamam dursun orada. Biraz dursun. <laughs> Tamam. 3. oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Olmadı. Evet arkadaşlar. Doruk'taki mandal sayısı 2'ye çıktı. Dur gel buraya. Bir dakika yavrum, buraya takacağım ya. Heh. Şimdi 3. ve son mandalımız için 3. yarışa geçiyoruz.
Dur. Doruk kaybedecek.
İstersen şimdiden takalım, hiç yarışmayalım. Olur mu?
Onlar.
Niye?
İşte.
Zaten kaybedeceksin.
Hayır.
Emin misin?
Eminim.
Hadi bakalım o zaman.
Başla. Ben senden önce yapacağım.
Yok ya.
Yok ya. Hadi yok ya. Yıkılır. Allah Allah.
Gene 5 oldu. İkinci sıra 4 olacak. İkinci sıra 4 olacak. Fazla oldu.
Ne?
Bunlar fazla. İkisi de fazla. Anam sana yardım edecek. Olmaz. Üste koy.
Yok.
Üste koyacaksın üste.
Neyi?
Son ikisini. <laughs> Bu ikisi üstte. Aman sana yardım edeceğim diye ben dur dur dur.
<laughs> Ya.
Dur. Ya ama ben sana yardım edeceğim diye böyle şey oldu. Ne?
Olmadı.
Uf.
Şimdi Doruk kazandı.
<laughs> Ama bak ben sana çok yardım ettim bak, onu takmasak olmaz mı?
<laughs> Geliyorum hadi. Alın.
Ya dur bir dakika. <laughs> Ama bu babalara takılmaz.
Oğlum ceza bu.
<laughs> Otur ama bak görünmüyorsun.
Hadi.
Ha, takarken görün bari, o kadar yedin. Hayır bir dakika. Ya babalara tak. Aa! Tamam bitti mi?
Bitti oyunumuz. Şimdi bardakları topluyoruz.
Bitti. Evet. Bu oyunda Doruk'ta kaç mandal var?
2
Babada kaç mandal var?
1.
Kim kazandı? Kim kazandı?
Yıktım.
Kim o yıktı?
Baba.
Babalar kazanır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Bye bye. Gel bakalım. Gene gel.